Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayette şöyle bir cümle var. Ve eselûneke mâzâ yunfikûn. Sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. Kul de ki el af ve el af olanı. Şimdi meallerin bir kısmında o el af ve kelimesinin tercümesi olarak ihtiyaç fazlası diye yazıyor. Halbuki bu ihtiyaç fazlası ifadesi kelimeyi karşılamıyor. E, çünkü başka ayetlere bakıyorsunuz. Mesela yine Bakara suresi iki yüz altmış yedinci ayette Allahu Teala diyor ki en çok en çok kazandıklarınızın en iyilerinden verin diyor. Topraktan sizin için çıkardıklarımızın en kalitelilerinden verin diyor. En çok sevdiğinizi verin diyor. Ali İmran suresinin işte doksan ikinci ayetinde, işte Beled suresinde var, İnsan suresinde var, Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetinde var, Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayette var vesaire bir sürü ayet-i kerimede var. En çok sevdiğiniz şey belki muhtaç olduğunuz şeydir de ihtiyacınız var da şimdi ondan vermeyecek misiniz? Hayır, bu doğru bir yorum değil. Doğrusu nedir? El afve en sıkıntılı zamanlarınızda vazgeçebileceğiniz şey demektir. Yani çok dardasınız, çok büyük bir problemle karşı karşıyasınız. Malınız, mülkünüz var. O problemin hayati önem arz etmesi nedeniyle hallolması için neyinizi verebiliyorsanız işte el afve odur yani. En zor zamanınızda fedakarlık yapabileceğiniz neyse işte o. Öyle ihtiyaç fazlası lafıyla iş gider mi? Herkesin her şeye ihtiyacı var. Adamın iki tane evi var. İki tane daha istiyor. İhtiyacım var diyor. Filanca yere gidince orada da bir evim olsun diyor. O da ihtiyaç. Bir arabam var ama yazlık e, araba, ev var. Kışlık ev olsun. Üstü açık araba var. Kapalı da olsun. Jip de olsun. O da olsun. Bitmez ki bu. Peki fakirlere kim ne infak edecek? El afve kelimesi, tekrar ediyorum. En zor hayati bir anınızda ne vazgeçebileceğiniz şey demektir. Affetmek zaten hakkından vazgeçmek demektir. Affetmek o demektir yani. El afve de o kelimedir yani işte. Zor zamanda vazgeçebileceğin şeyi vereceksin. Onun için bana soruyorlar hocam ne kadar verelim? Canını acıtan kadar diyor. İşte bu o oradan besleniyor. El afve kelimesinin bir anlamı da karşılığında Allah'ın seni affetmesini sağlayacak kadar bir şey ver. Yani çok küçük bir şey vererek onun karşılığında ne kadar af bekliyorsun? Ne kadar yoğun af bekliyorsan o kadar büyük fedakarlık yapmalısın. El afve kelimesi af olmayı ta- talep ettiğimiz bir oranda, bir ağırlıkta ve en zor zamanda vazgeçebileceğimiz oranda yapacağımız dağıtıma el af kelimesiyle işaret edildiğini söyleyebilirim.